Baba gelecek oğlum.
Hemen geliyorum. Herhangi bir açıklama yapılmasın. Kimse konuşmasın. Evde buluşuruz. Başımız sağ olsun. Ne oldu Kılıç?
Bilmiyorum.
Kimlerle görüştü orada?
Bilmiyorum.
Giden gitti Ziya Bey. Kalan sağlar ne yapacak onu konuşalım.
Bugüne kadar kim benden büyüklük istedi de geri çevirdim.
Olan olmuş İplikçi. Kaçmak yok. Ben baronluğa aday olacağım, sen de beni destekleyeceksin.
Babasının emanetlerini oğluma vermeden ölmeyeceğim.
Emniyet teşhis için aileden birinin morga gelmesini istiyor.
Resmimi cebine koyarak babam olduğunu mu zannediyorsun? Hiçbir şey değilsin.